Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bir adet lambayı süreli ve süresiz çalıştırma kumanda devresini sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Buradaki amacımız uzak bir noktaya gideceğiniz zaman yol üzerindeki anahtardan ben geri gelmeyeceğim ama ben giderken önümü görmek istiyorum, aydınlık olmasını istiyorum derseniz bu şekilde süreli bir sistem kurabilirsiniz. Süreli sistemde zaman rölesi ve bir tane de röle kullanacağız. Ama süresiz sistemde ise anahtarın diğer konumundan direkt lambaya çıkış vereceğiz. Şimdi uygulamasına geçelim. Ben bunu kendi evimde yaptım. Size de faydalı olması için uygulamasını yapıyorum. Önce de kumanda sigortamızdan çıkıyoruz. Anahtarımız iki tane kontağı olduğu için sağ ve sol anahtarının giriş uçlarına bağlıyoruz. Kumanda sigortamızdan bir tane kablo çıkartıyoruz. Şu bizim kumanda sigortamız. Buradan biz bir tane kablo çıkartacağız. Aldığımız kabloyu 102 anahtarların giriş uçlarına bağlıyoruz. Sigortadan iki tane de kablo götürebilirsiniz ama yakın nokta olduğu için birbirlerinin aynı kontaklara yakın olduğundan dolayı biz tek kablo ile köprü atarak işlemimizi gerçekleştireceğiz. Kumanda sigortasından geldiğimiz kablomuzu buradaki 102 anahtarımıza bağlıyoruz. Bu konuma geldiği zaman burası çıkış veriyor. Bu konuma aldığımız zaman ise burası çıkış vermektedir. Ortada ise ikisi çıkış vermemektedir. Kumanda sigortasından gelen kablomuz bu. Aynı noktaya bir tane daha kablo bağlayacağım bununla birlikte. Birinciyi bağladık. Şimdi diğer kablomuzun ucunu da buraya bağlıyorum. Şöyle ucunu biraz düzeltelim. Buradan bu şekilde buraya bağlıyoruz. İkinci bağladığımız kablomuzu ise diğer kontağın buradaki giriş ucuna bağlıyoruz. Bunu da buraya bağlıyoruz ve bizim anahtarın kontak girişlerine enerji vermiş oluyoruz. Şimdi ise öncelikle süreli devreyi yapalım. Daha sonra süresiz yaparız çünkü süresiz direkt anahtar çıkışı olacağından dolayı çok kolay bir bağlantı. Sol tarafı biz süreli yapacağımızdan dolayı buradaki kontak çıkışından kablomuzu alıyoruz. Zaman rölesinin A1 ucuna bağlıyoruz. Anahtardan çıktığımız kablomuzu zaman rölesinin A1 ucuna bu şekilde bağlıyoruz. Aynı esnada zaman rölesinin A1 ucuna bir tane daha kablo bağlıyoruz. Zaman rölesinin A1 ucunu sıktık. Ardından zaman rölesinin bir nolu ucu komucuna A1'den çıkarak buraya bağlıyoruz. Komucuna da giriş yaptık.
Zaman rölesinin 3 nolu kapalı kontağından çıkarak 3 nolu kapalı kontağından çıkıyoruz. Rölemizin A1 ucuna bağlıyoruz. A1 ucuna bağlantı gerçekleştirelim. Zaman rölesinin ve rölenin A2 uçlarına ise en son nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Bizim burada röle kullanmamızın amacı ise zaman rölesinin kontak ucuna fazla yüklü amperli bir projektör kullanacağımızdan dolayı biz röle kullanıyoruz. Yükü bizim rölemiz karşılayacaktır. Bu nedenle kumanda sigortasından bir tane daha kablo çıkartıyoruz. Bunu ise rölemizin kom ucuna bağlıyoruz. Rölemizin şuradaki kom ucuna bağlayalım. Rölemizin açık kontağından çıkarak NO kontağından çıkıyoruz. Bağlayacağımız lambamızın duyunun ya da projektör ise bir ucuna bağlıyoruz. Aşağıda görmüş olduğunuz bu iki tane klemensimiz bizim lambalara ait klemenslerdir. Yani duyudan gelen kablo buraya geliyor. Biz de lambamıza bağlıyoruz. Lambamızın zaten diğer ucunu nötr bağladığımız için nötr bağlantısını gerçekleştirmiyoruz. Zaman rölesinin ve rölenin A2 uçlarına ise nötr bağlantısını gerçekleştirelim. Rölemizin A2 ucuna mavi kablomuzu bağlıyoruz. Çünkü bizim rölemiz 220 voltla çalışıyor. Zaman rölesi de 220 voltla çalıştığı için ona da mavi kablomuzu bağlayıp nötr klemensimize bağlayacağız. A2'sine mavi kablomuzu bağlıyorum. Aşağıdaki mavi dağıtım klemensimize bağlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz klemensler bizim nötr klemensleridir. Zaman rölesine ve röleden gelen mavi kablolarımızı nötr dağıtım klemensine giriyoruz. Şimdi ise uygulamamızı gerçekleştirebiliriz. Ama gerçekleştirmeden önce anahtarın diğer konumunu bağlamadık. Şimdi onu bağlayalım. Sabit yanacak olan anahtarımızın konumu burasıydı. Buradan ise diğer kablomuzu çıkartıyoruz ve direkt bizim duyumuza gelen klemensimize bağlıyoruz. Anahtardan çıkan kablomuz bizim buydu. Bu da bizim lambamızın duyu klemensiydi. İki kabloyu da aynı yere giriyorum. Yani süreliden gelen ve süresizden gelen faz çıkışlarını buraya bağlıyoruz.
Şimdi denememizi yapalım. Kumanda sigortamızı kaldırıyorum. Şu anda anahtarımız sıfır konumda olduğundan dolayı lambamız hiç çalışmıyor. Ben normalde evimde 10 dakika süreli yaptım. Süresi zaten zaman ayarı yapmıyoruz. Şimdi önce burada 10 saniye yaptım. Video fazla uzamaması için süreliyi deneyelim. Anahtarı bu konuma çevirdiğimiz zaman zaman rölesi enerjileniyor. 10 saniye civarı ayarladım. 10 saniye sonra röleye bıraktıracak ve görmüş olduğunuz gibi lambamız sönecektir. Soldaki lamba yanıyor. Bakın söndü. Bir daha tekrardan süreli yapmanız için ancak anahtarı sıfır konum alıyorsunuz. Sistemi durduruyorsunuz. Daha sonra tekrardan anahtarı çevirerek süreli şekilde kullanıyorsunuz. Süreyi bekliyoruz. 10 saniye sonra duracaktır. Siz tabii ki bu süreyi gideceğiniz mesafeye göre ayarlayabilirsiniz. Bir de evimde yaptığım sistemi de aynı şekilde sizlere gösteririm. Orta konumu aldık. Benim işim uzun ama etrafın aydınlanması istiyorum. Sürekli yansın istiyorum derseniz anahtarı sağ tarafa çeviriyorsunuz. Bakın zaman arası falan hiçbir enerjilenmedi. Direktman anahtar çıkışından lambamız yandı. Sistem bu şekilde. Benim gereksinim oldu. O yüzden yaptım. Sizlere faydalanmasınız için bu şekilde uygulamasını gösteriyorum. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.